Genç kalmak, dinç görünmek herkesin hayali. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini bilmeliyiz. Bunun için yapmamız gereken birkaç basit kural var. Bunları hatırlatmak istiyorum. Birincisi, yeteri kadar kaliteli uyku uyumak. İkincisi, alkol, sigara gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmak. Üçüncüsü, doymadan sofradan kalkmak, acıkmadan sofraya oturmamak. Dördüncüsü, güneş varken beslenmek, güneş battıktan sonra yemeği kesmek. Beşincisi, yeteri, yeterli ve kaliteli canlı su içmek. Altıncısı, zencefil, çörek otu, keten tohumu tüketmek. Ceviz, badem, fındık gibi yağlı tohumlardan iki üç tane günlük tüketmek. Yedincisi, her gün bir fincan zeytinyağı tüketmek. Balık ve derin, deniz ürünlerini haftada bir iki kez tüketmek. Yeteri kadar lifli gıdalar almak, sebze ağırlıklı beslenmek ve hareket etmek. Sağlıklı günler diliyoruz.